vatandaş olarak, çağdaş bir insan olarak, nedeni bir insan olarak tepkinizi gösterin diyoruz. Vallahi bu suç değildir. Sorun avukatlara, meclis başkanına, genel kurmay başkanına, parti başkanlarına telgraf çekmek vallahi suç değildir. Ne korkuyorsunuz ya? Ne çekiniyorsunuz? Açık adresinizle nedeni bir insan gibi İmam Hatim okullarının ve Kur'an kurslarının kapatılmasına sebep olacak kararları kabul etmiyoruz. Buna karşıyız. Bu yanlışlığın düzeltilmesini arzu istirham ediyoruz ve iki satır. Fak Çat çekemez misiniz? Devlet yazamaz misiniz? İki satır. Bunu yaparken bir medeni insan yani toplum içinde yaşayan düşüncesini, arzusunu ifade edebilen, bunun için de medeni aletleri, iletişim araçlarını, faksını, telefonunu, telgrafını kullanmasını bilen bir vatandaş sıfatıyla Yürüyüş yapın demiyoruz. 1 Mayıs'ta Kadıköy mitinginde olduğu gibi kırın, dökün, vurun, parçalayın demiyoruz. Böyle şeyi aklı başında bir hoca söyleyemez. Sizi kanunsuzluğa, sizi yanlışlığa teşvik edemeyiz. Yasa dışı, yasal olmayan, kanunu olmayan yollara ben sizi teşvik edemem. Çirkin olur bu. Hocalığa yakışmaz. Bir hoca cemaate yanlışı söyleyemez, cemaati yanlış yönlendiremez, cemaati kanunsuzluğa sürükleyemez. Ben size kanuni olan vatandaşlık haklarınızı, faksınızı, telgrafınızı kullanmanızı söylüyorum. Kullanmazsanız Allah katında sorumlu olacağını söylüyorum. Karşımda çünkü yarın huzur mahşerde niye cemaati ikaz etmedin ey falan hoca diye Allah bana soracak. Ben bundan dolayı da söylüyorum. Niye söylemedin, niye tehlikeyi haber vermedin, niye yanlışlığını duyurmadın diyecek. Müminler kaldı ki Kur'an kursu ve İmam Hatip okullarında az buçuk yani o da zor zahmet. Zor zahmet diyorum çünkü dört başı mamur bir şekilde zaten dini eğitim verilemiyor. Türlü sıkıntılarla, türlü kırpıntılarla zor zor belli bir noktaya gelmiş az çok Arapça, az çok akaid dersleri, hadis dersi, tefsir dersi, ve siyer dediğimiz peygamberin hayatını imam hakim okullarında ve Kur'an kurslarında az buçuk o da mükemmel değil. Zor bela azıcık lütfen okutulmaktadır. Bunun neticesinde Kur'an kurslarında ve İmam Hatip okullarında okuyan çocuklarımızı görüyorsunuz. Allah aşkına elinizi vicdanınıza koyarak söyleyin. Hiçbir terör eyleminde hiçbir anarşist, anarşist hareketin içinde, hiçbir yolsuzluğun içinde, hırsızlığın içinde bir tane İmam Hatip talebesi gördünüz, duydunuz mu, duymadınız mı? Örneği yoktur. Devlet güvenlik mahkemelerinde, sıkı yönetim mahkemelerinde mevcut olan dosyaları arkadaşlarımız takip etmişler. Bir tek İmam Hatip talebesi devlet güvenlik mahkemesinde yargılanmamış, suç işlememiştir. Daha ne istiyorsunuz kardeşim? Hiçbir sapıklığın içinde Ali Kalkancı gibi sapıkların, bütün gündüz gibi sapıkların arasında bir... Daha ne istiyorsunuz? Bu kadar dürüst, vatanına bağlı, milletine bağlı, devletine bağlı, hayatına bağlı, peygamberine bağlı, Kur'an'a bağlı, bu çocukların okuduğu bu okulları niçin kapatıyorsunuz? Bu bir yanlıştır, Tanrım bir yanlıştır. Bu yanlışlığa karşı koyun, tezgah çekin, hak çekin. dokunan bir şey olursa, içimizden bir kardeşimizin atölyesi kapanırsa, mühürlenirse... Buluyorsunuz, torpil buluyorsunuz, yetkili buluyorsunuz, adamını buluyorsunuz, para veriyorsunuz, aman atölyem kapatıldı, açmanın çaresine bakıyor, bin bin tedbir alıyorsunuz. Peki, İmam Hatip okumalarının kapatılması karşısında hangi tedbiri aldığımı soruyorum, ne yaptığınızı soruyorum, nasıl hareket ettiğinizi soruyorum. Yarın huzur-u ilahide sorumlu olmayacak mısınız? Müslüman değil misiniz? İmam Hatip okullarının bu binalarını, okullarını, bütün bu sınıflarını, inşaatlarını siz Müslümanlar yapmadınız mı? Niçin şimdi kayıt çıkmıyorsunuz? Niçin kayıt çıkmıyorsunuz? Madem bu imam hatip okullarından mezun olan çocuklarımız hırsızlık yapmıyor, haksızlık yapmıyor, rüşvetle yakalanmamış, uyuşturucuya bulaşmamış, milletin, devletin, memleketin aleyhinde hiçbir eyleme katılmamışsa, da ötüp koymanız gerekirken bir gün diye vatandaş olarak sormayacak mısın? Sesin çıkmayacak mı? kardeşler bizzat kendi nefsimden misal vereyim. Vallahi yedek subay olarak askerliğimi 36. piyade alayında yaptım. 36. piyade alayı. Van'ın Erciş kazasında bir piyade alayıydı. Kula çekti, orası çıktı. Askeymen olarak gittim, askerliğe başladım. ATG'ne az Üç ay, dört ay sonra alay komutanı beni çağırdı. Huzurunuzu anlatıyorum yani. Alay komutanı, koskoca alay komutanı. Hala ismi aklımda, şimdi görsem tanırım. Çağırdı. Ne yalan söyleyeyim, çekine çekime gittim. Hani her zaman azarlanmışız, tokatlanmışız, bir mezunu, dindar insanlar, Müslüman insanlar, İmam Hatim Okulu mezunları devamlı alay edilmiş, hakaret edilmiş, küçük görülmüş, horlanmış olduğumuz için vallahi korka korka gittim. Esas duruş gösterdim, selamımı çaktım, komutanım beni çağırmışsınız dedim, sen kimsin dedi. imam ah falan onu falan dedim. Ha evladım dedi. Çok güzel bir karşılama yaptı. Senin dedi siciline baktın, dosyana baktın. Sen İmam Hatip okulu mezunuymuşsun dedi. Allah Allah. Daha bir karışık hal içine girdim. Ne olacak ki ya? Başım ne bela gelecek? Hep belalarla karşılaşmışız. Evet komutanım dedim. İmam Hatip okulu mezunuyum. Evladım dedi. Bizim dedi burada bir subay kantinimiz var dedi. Kantin, kantin. Hani lojmanlarda subay ailelerine gıda maddeleri satan kantinler olur. Okullarda kantinler olur, garnizonlarda kantin. Gıda maddesi, ekmekten tutun her şey var. Kantinimiz var. Bugüne kadar dedi kimi kantine subay olarak verdiysen zarardan kurtulamadık, kırsızlıktan önünü alamadım dedi. Sen dedi derhal emir veriyorum, gidip kantin idaresini teslim alacaksın dedim. Dedim ki komutanım ben ilahiyat mezunuyum. Fazla kuvvetli bir hesabım yok. Matematiğim kuvvetli değil. Muhasebeden anlamam. Bilançeden anlamam. Ticaretten anlamam. Ben bunu yapabilir miyim dedim. Allah'ım ben, ben sana hesap sormuyorum dedi. Sen git orayı teslim al, kırsızlık yapmasın, kırsızlara müsaade etmesin. Ben seni kötülüklere, haramlara dönüp bakmasın diye seni oraya gönderiyorum. Matematik kuvveti diye göndermiyorum dedi. Vallahi böyle. Gittim teslim aldım, Emir tabi askersin emir geldi bizi bilesin. Gittim sayım yaptırdım, döküm yaptırdım, subay kantini teslim aldım. Zarardan başı kurtulmayan kantini 1970'i söylüyorum, 70'te ben tesker aldım. 1970 yılında 170 bin lira çarla kantini benden sonra arkadaşı teslim ettim. Hırsızlığı önledik, yalancılığı önledik. Ayakta çalmaları, çırpmaları önledik. Vallahi kantin toparlandı. Çare